Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoda karşınızdayız. Ah. Aa, evet arkadaşlar, şimdi Oo, bu da ne? Bu benim için mi? Nadir taşlarıyla mücadelede sen bu adamı nasıl mutlu edebileceğini biliyorsun. Verdik, ne oldu şimdi? Oo, görüyorum birden. Oo, be, ona benim için teşekkür etmelisin. Sağ ol, harika birisin, bunu almanı istiyorum. Monstone verdi, ne işe yarayacak ki bu? Neyse. Pekala, oyun koşullarının arkadaşını ziyarete gelmeyesin. Selam. Hmm, şimdi ne yapacağım? Gidip şeye gideceğim galiba. Aa bak, işte burada yeni şeyler gelmiş. Şaka yapmıyordum arkadaşlar. Teşekkür ediyor Lost Deli'yi kurtardığım için. Evet, yeni şeyler gelmiş. Alsam iyi olur. Buraya esnafa da biz yardım ediyoruz ha. Cumhurbaşkanı yok mu oğlum bu ülkede? Neyse. Bu arada hipnozcuya Bu arada hipnozcuya efsane bir şey verdik. Fakat burada ne var? Hmm. Yüzü bakalım. Surf kullanıp en iyi fisişik Aa, izin verilmiyor gitmemize. Aha, buradan da gidilmiyor. Maalesef buradan geçeceğiz. Abi yavaş yürüsem ne olurdu sanki. Aa, Psyduck. Aa evet. Önemli bir ama ilk öncelikle başa şey almalıyız. Oo, Venusaur. Ona ultimate skill'ini öğretebilirim. Aa. Aynı şey iki defa sormalarına bir gerek yoktu sanki. Ama bu Razor Life'dan çok çok daha iyi. Neyse, Razor Life'ı sildik, ne yapalım? Hmm, şimdi Surf kullanıp gidelim. Burada artık başka işimiz kalmadı. Başka bir işimiz kalmadığına göre artık yol alabiliriz buradan. Aynen. Kaça gidelim? Bire gidelim yahu. Gidip onlara şeyi aldığımızı söylemeliyiz. Bize ne isteyecekler onu merak ediyorum fakat. Hmm, evet. Burası e, sandığım yer olmalı. Aa, Bil. Ah, boğazımı temizlemeliyim. Oo, hey Yiğit. Neden çok oyalandın? İyi vakit geçirdin. Bizim işimiz bitti. Bilgisayar çalışıyor. İşimiz çabucak bitti. Bil mükemmel birisi. Oo, olamazsan olmazsan yapamazdık. Aa, cidden <laughs> hehe. İşte bunu alabilirsin. Bununla işim bitti. Kanto'ya geri dönsek iyiydi. Selio, görüşmek üzere. Yeniden görüşmek üzere. Yiğit, yalnız seni yalnız başıma gönderdiğimiz için gerçekten üzgünüm. Söz veriyorum. Bir ara sana bu adaları gezdireceğim. Ya he he, hep böyle derler zaten. Evet, uzun bir yolculuktu değil mi? Dostum Selio sen geldiğine sevinecek. Emin bir daha gelirsen seni hoş karşılar. Eğer üçlü bilet varsa buraya her zaman Vermilion Limanı'ndan gelebilirsin. Pekala, neze- nezaketin için teşekkürler. Hmm, peki. Başka nereye gidebilirim ki? Buradan başka nereye gidilebiliyor? Şuradan şey yapalım ama durun arkadaşlar, hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi o büyük beklenen an geliyor. Var ya, bu seri ne kadar da uzun geçti be, değil mi? Hmm, nereye gidecektik? Viridian şehrine gidecektik tabii ki de. Ulan var ya. Var ya, bir şey kontrol edip de geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve en sonda o beklenen yere geldik. Merhaba. Ama tabii size göstermeyeceğim. Ama en son Giovanni ile olan dövüşü göstereceğim. Evet arkadaşlar, Giovanni'nin yanına geldik. Uha ha, saklanma yerime hoş geldin. Tam da roket takımını tekrar toparlamayı düşünüyordum. Ama sen beni yine buldun. Olabilir. Şimdi intikam sırası bende. Birazdan Giovanni ile en büyük antrenör ile karışacaksın. Karşılaşacaksın. Bu arada arkadaşlar, bundan sonraki bölümde Pokemon Ligi var. O zamana kadar bayağı bir hmm, oynamayacağım. Çünkü altmış Pokemon yakalamam lazım ve altmış Pokemon da bildiğiniz gibi öyle iki saniyede yapılacak bir şey değil. Yani uzun uzun çalışmam gerekiyor. altmış Pokemon'u. Seslenmeler boğazımı götürüyor. Şey yapmak için. Yakalamak için yani.
Neyse. Buna şey iyi vurur, atarlı. Yani bir defa karşılaştığında bazı özellikleri kullanamıyordu. Mesela Digi kullanamıyordu ama şimdi tavşanımız var ve tek atıp geçiyor resmen. Nidoking tabii ki de değiştirmeyeceğim. Tavşan Giovanni'yi bile tek atabiliyor yani tüm Pokemon'larına. Tavşan en güçlü Pokemon'um ve Pokemon Fire Red serisinin en güçlü Pokemon olarak da kalacak. Harika bir Pokemon. Hmm, öncelikle bir hipnozcuyu alalım, sonra değiştiririz. Çünkü onun da level'ı çok az. otuz iki level. Ve onun da e, bir kırk level yapmamız gerekiyor yani. Ya da kırk beş bir şeyler yapmamız gerekiyor. Aa, ben neden onu dövüşe soktum ki? Neyse. Bari defansını düşürseydik. Ya bir saat sallıyorsun etrafı da. Yani psişik Pokemon'lar Kanto'nun çok seviyorum. Çünkü harbiden Kanton psişik Pokemon'ları bir farklı. otuz üç level oldu hipnozcu. Rayol'a karşı tabii ki de tavşan dövüşecek. Geçen sefer bizi mahveden Rayon bu sefer bizi mahvedemez çünkü tavşan çok fazla level atladı. Tek attık yani. Artık umrumuzda bile olmaz. Tavşan yendi bunu. Hmm, nasıl, iyi mi? Öyle basit değil arkadaşlar bu işler. beş bin lira kazandık aslan. Dünya rozetiyle tüm Pokemon'ları sana sorunsuz itaat etmesini sağlar. O senin Pokemon ustalığının kanıtıdır. Onunla Pokemon Ligi'ne gidebilirsin. Aynı zamanda bu T M'yi de al. Bununla Pokemon Ligi'nde bir yardımcı olarak kabul et. T M yirmi altı çok güçlü bir şeydir. T M yirmi altı depremi için çok güçlü bir sarsıntı saldırısı. Onu çok zaman önce burayı terk et, salonu buraya ter getirdiğimde ben icat ettim. Burada kaybederek yandaşlarıma yüzleşemem. Onların güvenini kazandım. Bugünden itibaren roket takımı sonsuza kadar bitti. Benim için ise hayatımı yeniden gözden geçireceğim. Başka bir günde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal. Artık roket takımı yok arkadaşlar. Ve yeni salon lideri Yiğit'e merhaba deyin. Evet. En zor salon lideri benim çünkü her türde Pokemon'um var yani.
Yani bu çok iyi oldu. Siz de utanmazlar. Neden geldiniz ki Giovanni'nin yerine? Yani Giovanni. Kötü müsünüz nesiniz be kardeşim? Neyse. Ne vermiş? yirmi altı, yirmi altı eğer. Oo. Kime verebilirim bunu? Kurbağacığa mı vereyim? Abi kurbağacık. Sana amma da şu aralar bir şeyler veriyorum. Ne yerine verelim? Artık Gaikdri'ne ihtiyacımız yok. Aynen, artık ihtiyacımız yok maalesef. Kutu başka bir Pokemon öğrenebiliyorsa ona da öğreteceğim. Artık kurbağacık kullanmasın bence katı ya. Kim öğrenebiliyorsa bence artık o öğrensin. Çünkü yok, kimse öğrenemiyor. Demek kölesi falan da yapmıyoruz. Her şeyi avantajlı bir şekilde kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Harbiden tüm rozetleri kazandık ulan, çok yoruldum. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.